Başka hiçbir dil yapmamış herifler ya. Anladın mı? Yani hani başka dillerle e, uğraşları olsaydı, yapsalardı. Ha işte biz kendimiz çeviririz kafasında bir şekilde buraya Türkçeyi de eklerdik ama herifler hiç siklememiş oğlum yani. Oyun Türk yapımı bu arada. Bu oyun Türkçe mi? Türk yapımı mı? O zaman olur. Yapıcı bir Türk ama Türkçe yok. Doğru hamle. Yani İngilizce olması doğru hamle. Onu söyleyeyim. İngilizce olması doğru hamle. Ee, Türkçe olmaması zaman yetmemiştir. Eklenir illaki. Ama doğru hamle İngilizce olması, onu söyleyeyim. Yani şey abi şey geçin yani. Anladın mı? Böyle. Ben geçenlerde Twitter'da e, Türkiye E-Spor Federasyonu Başkanı'yla tartıştım. E-Spor Federasyonu ne yapıyorsun? Zula turnuvası yaptık. <laughs> Yani P U B G Mobile Altcoin ödüllü turnuva yaptık falan. Çok güzel olmuş İngilizce olması. İn, indie oyun sektöründe gelişme gösterirsek aşırı sevinirim. Güzel bir indie oyun gibi görünüyor. Torpor Games. Overwhelmingly pozitif çok zor bir şey arkadaşlar. yüzde doksan beş pozitif almışlar. Never been more invested in the better future of a fictional nation. Çok güzel yorum. Yani diyor ki e, götten uydurma bir milletin diyor daha iyi bir geleceği olması için hiç bu kadar kendimi paralamamıştım <laughs> diyor. Muhteşem bir yorum olmuş oyunla ilgili. Herif kendini paralamış amına koyayım. T L D R dur bakalım, kötü yazanları ben merak ediyorum. Ben iyi, iyileri hiç okumuyorum. Ben kötü neyse onu okurum genelde. Negatiflere bakarım hep. Benim chat de benim gibi negatif, negatiflere bakarım okuyayım. <laughs> e, T L D R uzun lafın kısası e, play, e, worth the money but the ending sort experience. Abi adam diyor ki e, parasına kesinlikle değer. E, kesinlikle oynaması da eğlenceliydi ama oyunun sonu diyor beni tatmin etmedi. Biraz sonundan bahsedeceği için onu okumak istemedim. Abi oyunun sonu kötü diye ya ben yani ne bileyim, beni zaten biliyorsunuz yani herhangi bir oyunun sonuyla ilgili bir şeyim olmaz benim. Takıntım çok olmaz. Ee, benim için daha çok yolculuk önemli. Zaten genelde bu tip oyunlar tekrar oynanabilirliği yüksek olan oyunlar oynamayı seviyorum. Beni biliyorsunuz. Yolculuk. Yolculuk çok önemli. Bu oyunun yolculuğu güzel olur gibi geliyor bana. Çok güzel duruyor bu arada. Artwork'ünü çok beğendim. Hakikaten güzel duruyor. Kaç satmıştır acaba? Çok merak ettim. Oynanır bu. Bakalım.
Bulabilir. Ee, yurt dışı fiyatına da bakmış olalım bir. Türkiye'de yirmi beş lira mı? yirmi beş lira mı oyun? Aa evet yirmi beş lira. Doğru. Ben niye elli beş diye kaldı aklımda? Abi Türkiye'de yirmi beş lira. Ee, mesela Almanya'da ne kadar onu ona bir bakacağım. Niye Almanya yok lan burada? Genel fiyatı ne oğlum bunun? Euro, ha euro. yüz on lira. on iki, on iki euro. Aslında adam chips parası on iki buçuk euro. yüz on lira. En pahalı e, İsviçre'de yüz yirmi yedi lira. İsrail'de şekel e, yüz yirmi dört. Avusturya. Yani güzel fiyat. Bir tek <laughs> Arjantin bizden ucuz. Ama abi Arjantin bro. Şimdi mesela buradan şunu anlıyorsunuz. Bu sonuçta bir Türk oyun üreticisi değil mi? Oturup mesela bunların hepsine tek tek fiyat vermiyor. Sen Steam'e bir oyun koyduğun zaman Steam diyor ki abi diyor sen bana diyor e, ana kollardan birini söyle. İşte euro, e, dolar ya da pound olarak kaçtan satmak istiyorsun diyor. Sen bana onu söyle diyor. Zaten bak burada belli ki bir e, dolar fiyatı vermiş oyun yapımcımız. Dolar fiyatını vermiş. Demiş ki on beş olmasın on dört doksan dokuz tıpten demiş. Tamam mı? Böyle yaptığın zaman diyor ki Steam diyor lokalde diyor e, zaten arkadaşlar bu hani data meselesi. Bu data meselesi. E, Steam datayı topluyor ve diyor ki mesela Türkiye'de diyor doların diyor yüzde bilmem kaç ucuzu olsun isteriz diyor. Neymiş? E, işte yüzde üç yüz otuz sekiz daha ucuz olursa diyor daha çok satar diyor Türkiye'de. Diyor ki bizim lokal fiyatlandırma sistemi tavsiyemiz bu diyor. Uyumak ister misin? Ki genelde buna uyacağım diyor e, oyun yapımcıları. Kral da şey çok şey yapmamış yani, demiş ki uyarım demiş. Sanırım Türkiye'ye kendisi fiyat çekmiş. yirmi beş çünkü çok cukka bir fiyat. Bu kadarken pahalı değil, hani böyle spesifik bir fiyat olmuş yirmi beş. Onun dışında bak fark ettiyseniz e, Steam kendisi ayarı çekmiş abi. Steam kendisi de yuvarlıyor bak, hep yuvarlamış gördün mü? dokuzlarda <laughs> bırakmış. Hep doksan dokuzlarda bırakmış. yüz elli dört doksan dokuz yalnızca. altı doksan dokuz falan. Güzel, güzel. Yani güzel. Vallahi güzel. Vallahi güzel. Güzel. Ama kaç ünite sattığını çok merak ediyorum ben şu an. Kaç tane sattınız lan? Benim. Sen kaç tane sattın lan?
Bulur muyuz acaba ya? Ta, ta. Aa, ortalama bulabiliriz sanırım. Ortalamasını buluruz. Abi yüz bin ila iki yüz bin insan satın al. En az yüz bin satmış yani bu. Ee, user skoru doksan dört, meta skoru seksen bir yüz üzerinden. Ee, Aralık dörtte çıkmış bu arada oyun. Ee, en az yüz bin satmış. Maşallah. Maşallah. yüz bin çarpı yirmi beş de sen. <laughs> O Osi Hafner üçüncü ayında bayağı Almanca yazmış. Um mein Türkisch zu verbessern, schaue ich mir deine Sendungen an. Äh, immer mehr gelingt es, äh, es mir, dich zu verstehen, auch wenn du nichts, wenn ich nichts verstehe. Äh, amüsiere ich mich über die Inhalte, die du gestaltest. Liebe Grüße aus Dortmund. Vielen Dank. Vielen Dank. Ee, Osi Hafner. Şöyle söyleyeceğim. Ben de vaktinde bu YouTube, Twitch işlerine Almanya'da yaşarken Türkçeyi unuttuğum için girmiştim. Senin için tam tersi olmuş. Almanya'da doğma büyümesin belli ki Türkçeyi daha iyi anlayabilmek için izliyormuşsun beni. İyi seyirler bro. Yani ben de Türkçeyi unutmamak için girmiştim. Telefonda annemlerle konuşamıyordum. O zaman fark ettim. Dedim ki amına koyayım bir şeyler yapmak lazım falan dedim. Öyle girmiştim yani. Dortmund'dan yazmış arkadaşlar. Döner kebabı çok seviyormuş. Bayılıyormuş yani. yüz bin ünite yirmi beş ile çarptığında aşağı yukarı iki buçuk on milyon Türk lirası. Şimdi şöyle, evet doğru. Ee, iki buçuk milyon Türk lirası olarak hesaplamayalım onu. Çoğunu yabancılara satmıştır. Siz onu on beş dolardan hesaplayın. on beş dolar ee, bir buçuk milyon dolar kazanmış kuvadan. Yani, <laughs> yani bir milyon doları var. Çok temiz para. bir milyon dolar çok temiz para değil. Ee, yüzde otuzunu Steam'e verdik onun. yedi yüz bin dolar. yedi yüz bin doların e, Steam üzerinden bir vergi kesintisi var. yüzde on yanlış bilmiyorsam. altı yüz otuz bin dolar oldu. Türkiye'ye geldi. E, yüzde yirmi iki gelir vergisi ödedi kral. E, altı yüz otuz bin doların yüzde yirmi ikisini gelir vergisi olarak ödedi. Onu kafadan hesaplayamıyorum. Üstüne bir de devlet çıkıp şey derse, kardeşim sen hizmeti burada verdin. De, yurt dışına sattığın önemli değil. K D V de ödeyeceksin derse yüzde on sekiz K D V'yi de yedi götten. Yiyorlar. Evet. Ben mesela yurt dışıyla çalışıyorum.
Ben mesela yurt dışında çalışıyorum. Tamam, yurt dışından bir marka geliyor. Diyor ki biz seninle çalışmak istiyoruz. Tamam diyorum. E, fiyat ver diyorlar. Diyorum ki şu kadar euro, şu kadar dolar. Keseceğim mi diyor bize şey. Ee, sen söyle. Fatura. Keseceğim diyorum, şirketim. Tamam kes diyor. Ben diyorum ki K D V de ödeyebilir misiniz üstüne artı on sekiz? Artı yüzde on sekiz. Diyor ki ne K D V'si? Salak mısın sen? Ya diyorum ki bizim devlet istiyor. Yani e, işi yurt dışıyla yapmam önemli değil. Hizmeti ben burada verdiğim için benden K D V kesiyor diyorum. Bir sessizlik oluyor. Nasıl ya diyorlar. Vallahi istiyorlar. E bize ne diyorlar? Biz yani dünyanın, bütün dünyayla çalışıyoruz. Kimse istemiyor diyor. Kimse istemiyor. Abi yani tamam sen gönder parayı, ben K D V'yi onun içinden veririm. K D V dahil olsun bu fiyat. yüzde on sekizini ben yazlık saray. <laughs> Ee, kralın sanırım az, az önce chatten yazdı birisi, şirketi Almanya'daymış. Daha az vergi öder. Daha az vergi öder. Ama benim vatanıma feda olsun bütün vergiler. Feda olsun, yol yapıyorlar çünkü. Ben ben okeyim. Çillop gibi yollar. Değil. Türkiye'nin iki primer şehri arasında iki kere git gel yaptım. İzmir, Antalya. Ee, Aydın'dan sonra yollar <laughs> güzel. Ya Aydın'dan sonra düzelen yolu ben ne yapayım amına koyayım. Zaten beş saat gelmişim. kırk beş dakikası güzel olsa ne olur, olmasa ne olur. Aldım bu arada oyunu. Yok, medium oynamayacağım. Medium oynamayacağım.